Evet Halil, bunlar oyun kaşığı değil mi?
Oyun kaşığı.
Tanesi kaç lira bunlar?
Tanesi bunlara bağlı geliyor. yedi yüz lira bunların dördü.
Tamam, olabilir.
Ha bunlar e, kaliteli.
Ama kaliteli. Tamam.
Öbürkü sen dediklerin Gürgen'den.
Tamam. Bunlar?
Bunlar da çetlemikle akçalıç.
Ha, sesi daha çok çıkıyor.
Bak bunlar daha çok çıkar.
Çıkar bakalım sesten, şöyle bir iki tane al.
Kadir ses veriyor bunlara ağa Kadir. Şak şaklattı veriyor onlar buraya.
Kadir buraya Kadir.
Ya şakırdat ya.
Kadir. <laughs>
Sen ne şakırdatmıyorsun?
Hanım bak, hanım bu şakırdan sıkmış şöyle bak.
Ne bileyim ben.
Oo. Bak nasıl ses çıkıyor.
Onun aldığı kaşıkları ben gördüm. Bunlar güzeldir ötekinden.
Tamam bak. Oo. Aynen. Verdiğin paraya değecek değil mi? Tamam.
Bunlar yedi yüz lira.
Halil. Tamam.
Çetlemik olanlar.
Başka evet.
Bak bunlar da bir türlüsü. Bunlar da başka bak.
Aynen. Abla sen işi biliyorsun vallahi.
E biz bilmez bu işin içindeyiz biz.
<laughs> Aynen. Halil.
Oğlan, oğlan, oğlan çalgıcı, adam kaşıkçı değil mi?
Başka. Aynen. Oğlan nerede oğlan?
Gelecek onun on bir günü var.
Geldi. Ha, se se selam söyle oğlana. Şu şöyle geçsin yemiyor.
Aleykümselam.
Şimdi şu yaptıklarını görem. Şu öküz arabası bunlar, el arabası.
Traktör, taksi, bulgur taşı.
Traktör. Hayır, o taştan mı yaptık onu?
Taştan, taştan yaptık. Bak.
He.
Böyle kaldırıver.
Ne taşı o?
Bak.
He. Tamam.
Bulgur taşı. Eski şeylerden bunlar.
Maşallah ya.
Hatta araba. Ha.
Ne kadar hal bunun fiyatı?
Bu üç yüz lira.
Tamam. Şu traktör
O bin, bin beş yüz lira diyorsun da az ikram olur.
bin beş yüzden ikram ederim diyorsun.
Evet, her şeysi var arkasında.
Şu uçağı da göster bakalım. Uçak ne kadar?
bin lira da bu.
Tamam.
Taksi var bin beş yüz lira.
Tamam. Bak değnek soruyorlar.
Buyur dayı. iki yüz lira olur dayı sana.
Hocam ballam, petek ballam geldi.
Hemen bir dakika, hemen geliyorum abi. Sana ilgileneceğim, dur. Buradan göster abi bak. Petek balığını alın gel. Heh. Şimdi Burhan abi.
Karakovan, bu karakovan balımız hocam.
Kilosu
Kilosu sekiz yüz elli lira bunun hocam.
sekiz yüz lira.
sekiz yüz elli lira. Bu da normal balımız.
Evet.
Kilosu beş yüz lira.
Tamam. Başka neyin var abi gösterebilirsin.
Şöyle çiçek balımız var. Ee, dört yüz lira bunlar.
Tamam.
Şöyle balımız var. Örme gibi. Mesela bak yeni yaptım ben bunları.
Al öyle mi ya? İlk defa görüyorum öyle bir şey.
Bak bunlar e, sepet bal derler buna.
Sepet balı.
Evet. dört yüz lira bunun kilo, şey, sekiz yüz elli lira bunun kilosu da.
Kilosu.
Bunun her şeyi doğal.
Ha, sekiz yüz elli lira. He.
Hiçbir şey yok bunda.
Burhan abi bunu bu şekilde mi satıyorsun çıkarmadan?
Tabii böyle veriliyor bu. Bunu şey yaptım bu.
Ne kadar bu? Bir kilo mu bu?
Bu iki kilo yedi yüz elli gram falan geliyor çeşitli gibi.
He. Tamam. sekiz yüz elli lira mı kilosu?
Bunun kilosu sekiz yüz elli lira hocam.
Tamam.
sekiz yüz elli lira. Bak içinde daha arılar da kalmış.
Evet.
Canlı bak arılar.
Tamam. Burhan abi.
Bir de şu şeyi gösterir misin?
Polen mi hocam?
Ha, onu da soruluyor.
Bak bunlar şöyle. Polenlerimiz hocam bunlar. Bu bir sene, bir senelik hocam bu biriktirilmiş, elde harman edilmiş, öyle koyuyorum ben bunu.
Bu poleni Tamam.
Yani
Hocam sor bakalım kendi ballarından almış mı, arılarından almış mı sormuyor. Kendi arılarından.
Ne diyor?
bilmiyorum ki.
He.
Hocam bu bir sene biriktiriyorum ben bunları, harman ediyorum. Kütahya, Demirci, karışık bunun kişi.
Evet. Tamam.
Yani ona göre çiçekler bunlar.
Kavanozu ne kadar bunun?
Kavanozu iki yüz elli lira bunun.
Tamam.
Bir küçük kavanoz da yüz yirmi beş lira. Yarısı.
Şimdi ben gittiğim zaman bunu sana verdiğim zaman aynı parayı geri alamıyorum.
Ay. Komutanım Yeşil abiyle tanıştık mı?
Abi ki tanıştı.
Komşun.
Biliyorum biliyorum. Ben nasıl geleyim?
Aynen.
Bir buçuk kilo mu?
Doktorum hayırlı işler.
Sağ olun hocam. Sadık hocam hoş geldiniz.
Çok tatlı, şeker gibi, inanmazsan tadına bak.
Evet, aynen öyle. Bu bu. Bir buçuk kilo mandalinimiz hazır. Başka bir ihtiyaç var mı?
Buradan yüz lira versen bana.
Tamam.
Armut yüz lira. Şeftali yetmiş beş lira. Nurdoğan özelde seçiyor maşallah.
Evet, evet seçiyoruz, seçiyoruz bana bak.
Patlıcanı yirmiye satıyor bak. Soğan dört kilo elli lira.
Evet, beş kilo salatalık geliyor.
Domates. Sera domates çıkmış değil mi artık?
Yok hocam.
Tarla yavaş yavaş kalmıyor.
Yani
Aynen.
hava şartlarından dolayı böyle oluyor.
Bayağı satmışız herhalde. Tamam.
Nerede satıyoruz acaba? Var mı?
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz?
Seni video çekiyorum. Sen nerelisin?
Demirciliyim ben.
Hangi okulda okuyorsun?
Ee, başladayım.
Nerede? Ha, bir ha şeyde. Zehra okulda.
Evet.
Tamam.
Ne zaman açacaksınız?
Biraz sonra.
Bu adam nasıl ben dayı?